Kolay gelsin usta. İşin çok mu?
Sağ ol. Gel otur usta. Hayrola?
Merak ettim. Sen düğüne yalnız mı geliyorsun? Yoksa artı birinle mi geliyorsun?
Ulan hiç işin gücün yok. Bunu mu merak ettin?
Ederim. Öyle yılan gibi sessiz sedasız takılıyorsun bu ara. Hiçbirimiz anlamıyoruz böyle. Tek misin, biri mi var? Söyle de bilelim.
Ya misafirimle geleceğim düğüne. Tek değilim yani, tek değilim. Oldu mu?
Aa, oldu da tam olmadı. Kim olduğunu çözemedik.
Sırf sen değil. Herkes merak ediyor galiba.
Şu muhbir kadın değil mi? Asumanlı fasumanlı falan ha?
Asuman mı? Hı hı, evet, biliyorum.
Evet. Hı hı.
Şş, usta.
Bir an önce halletmelisiniz. Bu çok önemli.
Tamam, sen yine de kendine dikkat et.
Benim gördüğüm sen de görüyor musun? Ha, kesin o. Benden kaçmaz. Buyursun gelsin, hem tanışmış oluruz ha.
Ya ne meraklıymışsınız be kardeşim.